Okumaya devam ediyorum. Öncelikle yaşanan sorunları olduğundan daha net görebilmek adına o sorunu olabildiğince küçültmek gerekir. Sorunu küçültmek, düşünce yapısında küçültmek değil elbet. Bir sorun yaşadığımızda asıl sorundan uzaklaşarak bu sorunun hayatımızda açacağı olumsuz kapıları ve kimlere ne gibi zarar veya fayda vereceğine konsantre oluruz. İş yerimiz zarar etmekteyse kapatıp kapatmamak konusunda bir karar aşamasındaysak düşündüğümüz şey işçiler ne yapar? Bundan sonra hayatımı nasıl idame ettiririm? Çevremdekilere ne derim? Mevcut borçlarımı nasıl öderim? Buna benzer sorunlar sorarız muhtemelen. Böyle bir durumda gerçek konudan uzaklaşmış ve ara konulara yoğunlaşmış oluyoruz. Öncelikle konumuz şirketimizin geleceği olmalıdır. Kapatma veya devam etme konusunda bir karar verilmeli ve sonrasında olabilecek şeyleri düşünmeliyiz. Küçülme noktasında ne yapmalı ve asıl konuyu ön plana çıkarmalıyız. Parçalanma noktası ikinci aşamadır. Asıl konu ön plana çıktıktan sonra parçalama işlemi başlar. Şirketimiz zarar ediyor, ne yapmalıyım? Devam mı? Yoksa kapatıyor muyum? Asıl konu eğer kapatma kararı çıktıysa işçiler ne yapar? Bundan sonra hayatımı nasıl idame ettireceğim? Çevremdekiler ne der? Borçlarımı nasıl öderim? Bu ve buna benzer sorunlar peş peşe yazılmalıdır. Tüm sorunlar belirlendiğinde artık parçalanma işlemi tamamlanmış olur.
Asıl sorun beraberinde getireceği sorunlar belirlendikten sonra bir öncelik sırası belirlenir. İlk yapılması gereken şirketin kapatılmasıdır. Öncelikle bu sorunu yoğunlaşır. Şirketin kapatılması için gerekli şeyler nelerdir? Nasıl bir yol izlenmelidir? Ne zaman kapatılmalıdır? Bu kapanışı nasıl fayda edilir? Bu duruma düzeltebilir miyiz? Tüm detaylar maddeleştirilir ve ilk atılacak adım belirlendikten sonra hemen harekete geçilir. Bu arada diğer konular sırasını beklemek durumundadır. Şirketin kapatılması haricindeki tüm eylemler daha sonra çözüm bekleyen konular olduğundan enerjimizi o yönde harcamamalıyız. Şirketin kapanma işlemi bitmeden diğer bir hiçbir konuya yoğunlaşmamalıyız. Şirketin kapanma işlemi başladığında personelle konuşulur ve sürecin ne zaman tamamlanacağı anlatılır. Personel kendine iş bakar ve uygun zamanlarda ayrılmalar başlar. Kapanma sürecinden sonra boş, borçlar yapılandırılır ve mevcut durum değerlerine göre neler yapılacağı belirlenir. Çevremizdeki kişilere durum anlatılır ve bu durumdan etkilenecek kişilerle gerekli diyaloglar gerçekleştirilir. Hiçbir sorun bir bütün olarak çözülmeye çalışılmamalıdır. Mutlak kendi içinde küçültülmeli, parçalanmalı ve yok edilmelidir. Büyük bir sorun gibi gözüken konular doğru şekilde parçalanır ve öncelik sırası belirlenirse o kadar kolay olur. Bu duygusal bağlamda yaşadığımız konular ve en içinden çıkılmayacak durumlar için de aynıdır. Bu sistem daha rahat olmamızı, sorunu bir bütünün ayrılmış küçük parçalar haline görmemizi ve çok daha kolay çözüm üretmemizi sağlayacaktır. Böylece ruhsal yapımız içinde kolayca çıkacağımız bir durum karşısında çok daha iyi olacaktır. Hayatımıza baktığımızda ruhsal sağlığımızın bozulmasına genelde buna benzer sorunların yol açtığını görürüz. Sürekli onu nasıl yapacağım, bunun üstesinden nasıl geleceğim söylemleri beynimizi meşgul ederek bizi yorgun düşürmektedir. Yorgun bir insan çözüm üretemez ve kendini çaresiz hisseder.
Bu çaresizlik hissinden kurtulmanın yolu az önce öğrendik. Her sorun kendi içinde mutlaka ama mutlaka küçültülmeli, parçalanmalıdır. Bunu yapmadığı durumlarda, bunun yapılmadığı durumlarda yaşanacak sorunlar hayatımızı olumsuz yönde etkileyecektir. Kendim için okudum. Dinleyenlere teşekkür ediyorum.